Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir model çıkarttım. Güpür gibi gerçekten şahane oldu diyebilirim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz videomun hemen sağ alt köşesinde abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Beğeni ve yorumlarınızda da bana destek olursanız çok mutlu olurum. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. İp numaramızla başlayalım. Altın Başak 600 numara siyah kum boncuk kullandım. Siz istediğiniz renkleri de kullanabilirsiniz hanımlar. Tığım 22 numara hanımlar. Burada 21 yazdığına bakmayın. Ucu kırıldı. Ben de 22 numara şiş tığım vardı pardon. Hemen bunu bu sap kısmının içine yerleştirdim. O yüzden sizlere yanlış bilgi vermek istemediğim için 22 numara tığla yaptım bu oyayı. Şöyle de bir pipetimiz var. Meyve suyu pipetimiz. Hemen alt tığ battısını da göstereyim. Alt tığ battısında 3 zincir çekerek yaptım. Modelimi de göstereyim hemen. Modelim de bu şekilde. Gerçekten şahane oldu. Gördüğünüz gibi çok güzel. Aynı iğne oyası gibi duruyor hanımlar. Yapılışı da oldukça kolay. Hemen yapılışına da geçelim. İlk baştan başlayıp devam edelim. İlmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden giriyorum. Tığ battının içine sabitledim. 1, 2, 3 zincir. Sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir. Sıradaki tığ battısının içinden girdim, kapattım.
3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 tane tığ battısı yaptıktan sonra tığımı iki kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından girerek önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Böyle bir yuva oluşturdum. Yuvanın içinden bir sık iğne ile tekrar sık iğne ile sabitledim. Bir zincir çektim. İpimi hemen şöyle esneterek hanımlar, kipriklerimizin daha güzel düşmesi için şöyle ilmeğimizi uzatıyorum. Hemen pipetime takıyorum. Tekrar yuvadan girdim. 1, 2 zincir çektim. Pipetime taktım. Yine aynı yuvadan giriyorum. 1, 2 zincir çektim. Pipetime taktım. Yine 2 zincir çektim. Pipetime taktım. 4 oldu. 5 ve 6. 6 ilmeğimi yaptıktan sonra yine aynı yuvadan girdim. Bir sık iğne yapıyorum. Aynı tığ battısının içine tekrar buraya kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 tane tığ battısı yaptıktan sonra yine tığımı iki kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2. Küçük bir yuva oluşturdum. Yuvanın içinden bir sık iğne ile yine sabitledim. Bir zincir, ilmeğimi hemen böyle, pardon, ipimi esnettikten sonra şöyle ilmeğimi tekrar pipetime taktım. Yuvanın içinden girdim. Elinize alıştıktan sonra gerçekten hızlı bir şekilde ilerleyebilir hanımlar. Böyle size zor gelebilir şu anda.
Gerçekten yapılışı kolay. 2, 4, 5 ve 6. Pipetime taktım. Aynı yuvadan giriyorum. Bir sıkı iğne, dibindeki tığ battısından tekrar bir sık iğne ile sabitledim. Yine 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Yine tığımı iki kez doluyorum. Sıradaki tığ battısından girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Yine yuvanın içinden girerek bir zincir çekip ipimi böyle esnettikten sonra ilmeklerimi pipetime takıyorum. Şimdi hemen üst kısmına geçmek istiyorum hanımlar. Şöyle hemen ipimizi burada keselim. İki tane yeterli. İlmeğimi tekrar yaptıktan sonra hemen şöyle ilmeklerimizi elimizle düzeltiyoruz. Siz isterseniz elinizde birkaç tane pipet bulundurup yazmanızı yaparken hemen çıkartmayın hanımlar. İlmekleriniz kaçmasın. Daha sonra çoğaldıktan sonra da çıkartıp üst kısmını yapabilirsiniz. Şimdi ilmeğimi yaptıktan sonra hanımlar buradan düz bir şekilde 3 tane ilmeğimi bir aldım. Böyle bir sık iğne ile sabitlemesini yaptım. Şimdi buraya hemen bir boncuk alıyorum. Şöyle bir boncuk aldım. Boncuğumu şu şekilde örümcek yapıp üzerine de bir zincir çektim. Yine bir boncuk aldım. Üzerine bir örümcek yapar gibi üzerine tekrar bir zincir yaptım. Yine boncuğumu aldım. Üzerine bir zincir. Boncuğumu aldım, sabitledim. Bir zincir. Boncuğumu aldım, sabitledim. Üzerine bir zincir çektim. Hemen diğer ilmeklerimin üçünü bir topladım. Şöyle Araya 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra diğer 3 ilmeğimi düz bir şekilde aldım, sabitledim. Yine buraya zincir çekmemize gerek yok hanımlar. Boncuğumuzu alıyorum. Boncuğumuzu kapattım. Üzerine bir zincir. Yine bir boncuk aldım. Üzerine bir zincir. Boncuğumu aldım, kapattım, bir zincir. Böyle 5 tane boncuğumuzu kapatıyorum. 2 4 oldu. Boncuğumu aldım. Kapattım. Bir zincir çekiyorum ve diğer ilmeklerimi üçünü bir topladım. Yine 3 zincir çekip modelimizi bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. Hemen üst kısmına da geçelim. Dediğim gibi bu kadar yeterli. Fazla zamanınızı almak istemiyorum hanımlar. Hemen hızlı bir şekilde sizlere göstermek istiyorum. Hemen şu iplerimi de bir temizleyeyim. Diğer hemen şuradaki ipimi de hemen üst kısmına da geçelim. Şöyle bir görüntü oluyor. İlmeğimi tekrar aldım. Şöyle bir zincir daha çekelim. Hemen ilk boncuğumun üzerinden giriyorum. Bir sık iğne ile burayı sabitlemesini yaptım. 2 zincir çektim. Boncuğumun üzerinden kapattım. Yine 2 zincir boncuğumun üzerinden kapattım. Aynı boncuğun üzerine 2 tane zincir çekip bir pimpirik oluşturdum. Diğer boncuğuma geçiş yaptım. Bir sık iğne ile geçişimi yaptım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 pimpirik oldu. Üçüncü boncuğumun üstüne geçiyorum. Bir sık iğne ile geçişimi yaptım. 2 zincir kapattım.
2 zincir kapattım. Diğer boncuğuma geçtim. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Bu boncukları kapatırken hanımlar çok sıkı yapmayın. Çünkü üzerine bu şekilde giderken bu üstünden ilmeklere şu şekilde girmesi gerçekten çok zor oluyor. O yüzden size tavsiyem boncukları kapatırken çok hafif bol bırakın. Çok da aşırı bırakmayın hanımlar. 2 zincir. Tekrar boncuğumun üzerinden girdim, kapattım. 2 zincir, yine boncuğumun üzerinden girdim, kapattım. Arada 3 zincir çekmiştik hanımlar. Hemen buraya da direkt geçiş yapıyorum. 1, 2 tane sıkı iğne yapıyorum. 2 sıkı iğne yaptıktan sonra diğer boncuğumun üzerinden hemen boşluktan girdim, sabitledim. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Diğer boncuğumun üzerine geçiyorum. 2 zincir kapattım. 2 zincir yine kapattım. Diğer boncuğuma geçtim. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. Bakın burada biraz fazla bol olmuş. O yüzden hemen diğer boncuğumun üzerine geçiyorum. Çok fazla dediğim gibi bol yapmayın. Hemen diğer boncuğuma geçiş yaptım. Gördüğünüz gibi o açıklıkta diğer boncuğa geçince kapandı. 2 zincir çektim. Tekrar boncuğumun üstüne kapattım. 2 zincir çektim. Tekrar boncuğumun üzerinden kapattım. Son boncuğumun hemen üzerinden, çok sıkı olunca da hanımlar böyle girmesi gerçekten sıkıntı olabiliyor. Ayarını kendiniz zaten eliniz alışınca tutturabilirsiniz. Böyle bir karış benim gibi yaptıktan sonra modelinizin nasıl ilerlediğine bakıp bu şekilde örmeye devam edin.
Yine boncuğumun hemen üzerinden girdim, kapattım. Yine araya 3 zincir çekip burada yaptığımız, pardon hanımlar, 3 zincir çekmeden sık iğne ile zincirimizin şu aradaki zincirin üzerine sık iğne ile devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi modelimiz de bu şekilde. Bu şekilde ilerliyor hanımlar. Şöyle görüntüsünü, gerçekten şahane bir model oldu diyebilirim. Ben çok beğendim. Aynı iğne oyası gibi duruyor. Çok aşırı kibar, çok zarif oldu. Eliniz alıştıktan sonra hiçbir zaman zorlanmazsınız hanımlar. Böyle bir karış yaptıktan sonra modelinize devam edebilirsiniz. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.